Bugün sizlerle beraber babaanneme kışkırtma 2. Hadi başlayalım. Aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. Aşağıya koyduğum Instagram linklerinden de bizi takip edebilirsiniz. Hadi başlayalım.
Çöpü dök de gel.
Korktun mu?
Korktum, arkamdan geliyor ıh diyor, ne?
Hıh diye.
Çöpü dök de gel.
Tamam. Evet. <laughs> Bakın şimdi izleyin. Anne.
Ne?
Anne. Sana ne diyeceğim?
Ne diyeceğim? Çekil.
Aklıma bir şey gelmedi.
Çekil bakayım.
Aklıma bir şey gelmedi.
İyi ya, ne olayım gelmediyse.
Niye? <laughs> Gezmişim de halen sen gel gülüm gülüm gel. Allah belanı vermesin. Şunu bir şey yapayım. Arkadaşlar <clears throat> abone olursanız 20 like'da arkadaşlar bu kulaklığı çekiliş yapacağım. Kime gelirse bakın kargo parasını da ben ödeyeceğim yani. <laughs> Siz düşünün. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kulaklık. Taze bir kulaklık. Yeni aldım 250 liraya. Size hediye edeceğim. Evet. Taze çalışıyor. Her şey de yerinde yani. Hiçbir sıkıntısı yok. Şöyle yaptığınızda dışarıya da ses gidiyor. Yani siz rahatlarsınız yani. 20 like da geliyor. Bye. Lan dur olmadı. <laughs> Bye bye.